Söylemezsem Olmaz yorumcusu Bircan Bali'nin sosyal medya paylaşımı gündem oldu. Söylemezsem Olmaz programının yeni sezonu öncesi şaşırtan bir karar alındı. Bircan Bali sosyal medya hesabından, değerli takipçilerim ve seyircilerim. sekiz sezonu bitirdiğim Söylemezsem Olmaz programında bu yıl yer almayacağımı belirtmek isterim. Magazin programları için misyonumu tamamladığımı düşünüyorum. T V hayatımı yeni renklerle devam ettirmek istiyorum. Hepinize teşekkürler, açıklamasında bulundu. Bali'nin paylaşımı sonrası programı mobbinge uğradığını söyleyerek terk eden Seren Serengil'den imalı sözler gecikmedi. Benden sonrası tufan, diyen Seren Serengil, benim ışığım herkesi aydınlatır. Bir süre sonra sanırlar ki o ışık kendilerinin sürer gider öyle. Bilmezler o ışığın kendileriyle ilgili olmadığını ta ki karanlıkta kalana gerçeklerini görünceye kadar. Eş olsun, arkadaş olsun, iş olsun, ne olursa olsun bu kural hiç değişmedi. Bense hep parlıyorum çünkü yıldız olan benim, yorumuyla gündem oldu. Söylemezsem Olmaz yorumcusu Bircan Bali'nin programı bırakmasını nasıl buldunuz? Seren Serengil haklı mı sizce? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.